Merhabalar sevgili Yay ve yükselen burcu Yay, Ay burcu Yay olan çok değerli arkadaşım. Hoş geldin sevgili Yay burcu. Umarım çok ama çok iyisindir. Bakalım acil duyman gereken şey nelerdir? Niyetimizi bu yönde alacağız sevgili Yay burcu. Hemen kartlarımı senin için güzel bir şekilde karıştırıyorum. Yeşil yeşil arkadaşlar, böyle kalp çakramızı da temsil etsin. Bakalım sevgili Yay ve yükselen burcu Yay ve Ay burcu Yay olan ve hatta Stellium Yay olan e, arkadaşlarım da dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Son kez bir karıştırdım. Hemen bakalım ne gelecek diyelim. İlk kartımız İmparatoriçe. Çok güzel başladık sevgili burçtaşlarım. Hemen şöyle bir kartımızı koyalım bakalım ne gelecek. Şöyle. İkinci kartımız su üçlüsü. <laughs> Burada bir başarı ve kutlama var sevgili Yay burcu. Arkadaşlar e, şimdi öncelikle sırayla bir gidelim. Bakalım acil duyman gereken şeyler nelerdir? Hayatına akacak olan güzel enerjiler nelerdir? Buna bakacağız sevgili Yay burcu. Şimdi öncelikle sevgili Yay burcu, üç sayısı senin için çok önemli olacak. Üçlü vadeler diyorum. üç üç geldi arkadaşlar. E, ve aynı zamanda belki üç, otuz üç, üç yüz otuz üç gibi sayıları da çok sıklıkla görmeye başlayabilirsin. Bu da çok böyle küçücük bir detaydı açıkçası. E, önümüzdeki üç gün, üç hafta, üç aylık süreç veya üçüncü ay, ayın üçü, on üçü, yirmi üçü. Vadeler bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu tarihlerde diyor ki bir başarı var. Bir başarı, bir takdir, bir şeylerin kutlanması, hayatına yeni insanların dahil olması. Arkadaşlar şimdi İmparatoriçe üç, su üçlüsü, balık dönemini de alalım. Mesela Mart ayı ve önümüzdeki üçlü vadeler sevgili Yay burcu. Hani pek çoğunuzun sanki üçlü vadeler içerisinde geçmesi gereken bir sınır varmış gibi. Yani sanki hani bir problemin üstesinden gelmek, işte halletmen gereken bir proje, halletmen gereken bir iş ya da bir şeyin üstesinden gelmek, bir sorun işinle ilgili, kariyerinle ilgili, dış görünüşünle ilgili, mesleğinle ilgili bir şeyleri kutlayacaksın sen. Yani burada bir başarı, üçlü vadeleri söyledim arkadaşlar, tekrar etmek istemiyorum. Üçüncü ay pek çoğunuz için, tamam mı? Burada sen bir şeyleri geçiyorsun ve bir kutlama. Hani artık böyle bir e, kendi e, tahtıma oturdum. E, bolluğumla, bereketimle. İmparatoriçeyi görünce ben direkt şunu söylüyorum. Eve bolluk getiren bir dişil enerji diyorum arkadaşlar. Bolluğunun, bereketinin yükselmesi. Aynı zamanda dişil enerjilerden, hanımefendilerden ya da dişil enerjisi yüksek bireylerden destekler de alabilirsin sevgili Yay burcu. Şimdi burada bir sanatsal aktivite. E, aktivitelerin, hobilerin, yeteneklerin bunları kullanmak. Ben buradayım, ben varım, doğurganlığımla, üretkenliğimle burada çok yoğun bir anaçlık da aktı diyebilirim. Etrafını beslemek, derlemek, toparlamak, maddi manevi etrafına, etrafındaki insanlara destek sağlamak gibi etkiler var burada. Bir başarı.
Etkinliklere katılabilirsin üçlü vadelerde. Kutlamalara katılabilirsin üçlü vadelerde. Organizasyonlara katılabilirsin üçlü vadelerde ve yine üçlü vadelerde. Zaten altını çizdim. Çok güzel başladığımız için böyle bir ekstra heyecan oldu arkadaşlar. Ya bir başarı, güzel bir başarı, güzel bir kutlama seni bekliyor dedi sevgili Yay burcu. Peki şöyle bir karıştıralım ve çekelim bakalım, devam edelim. Ne gelecek diyelim. Toprak ası geldi arkadaşlar. Para ve kariyer konuları ile ilgili sevgili Yay burcu. Burada arkadaşlar güzel bir adım atmak var. Yani ne yapıyorsunuz ya da neyin adımını atacaksınız bilmiyorum ama tabii ki bireysel olarak farklılık gösterecektir. Burada kariyerle ilgili bir başarı, takdir görmek, onaylanmak, beklediğin bir para varsa bu sana gelebilir. Üçlü vadelerde belki on üç on üç bile <laughs> olabilir yani saat olarak bile, yani buradaki çıkan üçleri saat olarak bile alabilirsiniz arkadaşlar. Eline bir paranın geçmesi, toprak ası, bir paranın geçmesi, para kaynaklarının artması, bir kazanç kapının aralanmasıyla ilgili e, çok güzel bir mesajdan bahsetti. Hemen şöyle bir bakın, toprak sekizlisi. Evet arkadaşlar, kariyer ile ilgili yeni bir eğitime başlayabilirsin. Mesleğini, yeteneğini e, kullanabilirsin. Yani mesleğin yeteneklerinden, hobilerinden para kazanabilirsin. Yeni bir eğitime başlamak, aldığın bir eğitim varsa bundan başarı elde edebilirsin. Burada hummalı bir çalışma var ve ben daha çok kariyer hayatımla ilgili bir şeyleri çok daha fazla profesyonel bir hale getirmek, çok daha bereketli bir hale getirmek, sanatsal konular, toprak sekizlisinde ben bunu direkt söylüyorum. Bir de üzerine imparatorça gelince e, arkadaşlar hobilerini e, sevgili Yay burcu mesleğe dönüştürebilirsin, yeteneklerinden para kazanmak ve burada her şeyden önce bu ticaret de olabilir. Hiç fark etmez. Yani iletişim de bir yetenektir. Her türlü yetenekten bahsediyor ve yeteneklerinden kazanç elde etmekten bahsediyor ve diyor ki amatörce başladığın bir işte başarı elde etmek. Yani burada işliyorsun, işliyorsun, asıyorsun, işliyorsun, yapıyorsun, asıyorsun, kazanıyorsun. Böyle güzel, bereketli bir etkiden bahsetti. Hava kraliçesi özellikle arkadaşlar kova, terazi, ikizler, terazi burcu birazcık daha baskın. Şimdi sevgili Yay burcu, özellikle terazi etkili ve boğa, başak, oğlak etkili yay burcu arkadaşlarım varsa, örneğin yay burcusundur, yükselenin terazidir. Yay burcusundur, yükselenin boğadır, başaktır ya da işte başak veya boğa burcusundur, yükselenin yaydır gibi. Ekstra bir şanslı olabileceğin bir süreç olacak bu bir. Sanki böyle hani dünya senin çocukların, <laughs> hani böyle başkalarına da kucak ger, yani kucak açmak gibi bir etkiden de bahsetti bu. Yani ev, ailen olabilir, yakınların olabilir, aile gibi gördüğün kişiler olabilir. Hani böyle sende artacak olan bereketi Zekanı, yeteneklerini başkalarına da sunabileceğinden bahsetti. Şimdi burada çok keskin ve net kararlar alacaksın hayatınla ilgili ve aynı zamanda analitik zekanı çok güçlü kullanabileceğin bir e, enerji içerisine gireceksin sevgili Yay burcu. Keskin, net kararlar almak, pratik zekanın ön planda olması, böyle güzel etkilerden bahsetti. Şimdi arkadaşlar dinlediğiniz andan itibaren geçerlidir, tamam mı? Zaten vadelerden bahsediyorum ve toprak altılısı. Arkadaşlar yani burada e, bu kadar güzel çıkacağını tahmin etmemiştim açıkçası. Hani dedim ki bir karmaşa curcunayla başlarız <laughs> her zamanki gibi dedim ama direkt güzel başladık. Toprak altılısı, yani burada para konularıyla ilgili yardım almak, birinin işte yaptığın bir iş, ürünlerini satmak, projelerini satmak, Ee, birileri sana sponsor olabilir, ayrıyeten işe girmek istersin, iş kurmak istersin, birilerinden gelecek olan destek, para konularında e, sevgili Yay burcu birilerine yardım etmek. Şimdi toprak altılısı arkadaşlar, alan el veren el. Yardımlar yapabileceğin bir süreç olacak senin için. Yardım etme tarafının çok daha yüksek olması, ayrıyetten yardım görmek, sen yardım yaptıkça, sen verdikçe ki her zaman söylüyorum biliyorsunuz, yani hal hatır, ben buna çok dikkat ediyorum. İnsanların yaklaşımına, yani gündelik hayatım olsun çok dikkat ederim. Yani nasıl geliyor, nasıl yaklaşıyor, değil mi? Hani önce bir karşılaşırsın, merhaba, nasılsınız, böyle bir durum var, halledebilir. Gülümsemek bile, hal hatır sormak bile yardımlaşmaktır. Yani yardımlaşmak illa birine para vermek ya da bir şey yapmak değildir. Bu benim görüşüm bu arada. Böyle de olması gerektiğini düşünüyorum açıkçası. Burada seni çok daha yardımlaşabileceğin ve yardımlar görebileceğin ve aynı zamanda yaptığın, arkadaşlar dünya kartı geldi. Aynı zamanda yapmış olduğun yardımların da karşılığını alabileceğin bir süreç olacak diyor sevgili Yay burcu. Yani burada arkadaşlar şimdi e, yurt dışıyla bağlantılı işler, dünya kartı aynı zamanda diyor ki bak bir başarı, kazancının artması, bolluğunun, bereketinin artması. Dilerim izleyen bütün arkadaşlarım nasiplenir. Buraya kadar geldiysen, abone değilsen lütfen abone olmayı unutma ki sen de bu güzel enerjiye dahil ol sevgili Yay burcu. Başarı görmek, takdir, onaylanmak, bir işin başarıyla sonuçlanması, yurt dışıyla bağlantılı işler, online işler olabilir, eğitimde başarı olabilir, işinde başarılı, başarı olabilir. Burada bir tamamlanmaktır yani. Tamamlama. Bir süreci tamamlamışsın sevgili Yay burcu. Yani bu gerçekten güçlü bir başlangıç ve güçlü bir ilerleyişten bahsetti arkadaşlar. Demek ki arkadaşlarımın enerjisi gayet güzel ve işleyiş şekli gayet güzel gidiyor sevgili Yay burcu. Peki o zaman devam edelim bakalım başka neler gelecek Yay burcu arkadaşlarım için. Hemen kartlarımı karıştırıyorum bakalım.
Şuradan bir aldım. Azize, şimdi arkadaşlar e, hislerin çok yüksek olacak sevgili Yay burcu. Aynı zamanda e, dişil enerjilerden alacağın destekler söz konusu. Annen olabilir, arkadaşların olabilir, birlikte iş yaptığın kişiler olabilir ve eğitmenliğe de başlayabilirsin aynı zamanda. Yani burada hislerin çok yüksek olacak. Çok iyi bir danışan olmak, e, danışmanlık yapmak, çok iyi bir danışana e, denk gelmek. Bu iyi bir doktor da olabilir. İyi bir avukat da olabilir ya da e, iyi bir muhasebeci de olabilir. Ya birinden, yani önemli birinden destek almak. Güzel bir danışan bulmak ve burada diyor ki kendinle ilgili bazı gizemleri ortaya çıkartacaksın. Bazı yetenekleri ve bu yine senin para konularını, kariyer konularını etkileyecek. Gizli bir şeyler, kendinle ilgili gizli bir potansiyel. Belki de o sessizliğinin, o içe kapanıklığının, şimdi burada bir kapanma enerjisidir. İnançlarınla alakalı, şimdi sen zaten çok inançlısındır inanç noktasında ama inançlarının çok daha farklı bir noktaya gelmesi, kendinle ilgili e, farklı şeyler keşfetmek, gizli bir potansiyelinin açığa çıkmasıyla ilgili çok güzel bir etkiden bahsetti. O zaman devam edelim. Yani farkındaysanız hiç e, olumsuz bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şöyle bir karıştırıyorum tekrar. Kart karıştırmayı çok seviyorum. Şom ağzımı açtım <laughs> diye böyle bir şeyse. Şimdi su beşlisi. E, burada bazı hayal kırıklıkları var ama kariyer hayatınla ilgili. Hayal kırıklıkları var. Bir şeylerin sorgulamasını çok yapıyorsun ve bir pişmanlık söz konusu. Keşke bunu yapmasaydım. Keşke onu yapmasaydım. İşte zamanında o işe, o projeye adım atmıştım. Keşke ona devam etseydim. Keşke onu bırakmasaydım. Bak bu kadar yol kat ettim ama aslında diğeri benim için daha da sağlıklıymış, daha da ilerleyebilirmişim gibi bazı böyle kaybettiğin şeyleri sorgulama sürecindesin. Yine önümüzdeki beşli vadeler, beş gün, beş hafta, beş aylık süreç o kadar uzayacağını zannetmiyorum. Bu birazcık hani evet o kadar uzamaz yani beş gün beş hafta gibi. Ve yine geçtiğimiz beşli vadelerde de hani böyle bir sorgulama, neden onu yaptım, onu kaybettim, bak gördün mü bu da böyle oldu gibi bir şey. Ama diyor ki hayır öyle değil, sen yoluna devam et. Yani hiçbir şey boşuna değildir, hiçbir şey tesadüf değildir. Bazılarınızda ben şunu aldım. Özellikle bu pişmanlığı yaşayan arkadaşlarım varsa, hani işte bir işin vardı bıraktın, başka bir işe geçtin. Yine beşli vadelerde belki beş ay, belki sekiz ay, belki daha fazla bilemiyorum, yirmi bir ay olabilir belki. Burada vade vermek çok doğru değil ama hani şunu yaşamış olabilir ya, hani bu kadar bu işe bu kadar emek verdim ama asıl yapmak istediğim şeyin devamını getirseydim belki şu an çok farklı <laughs> noktadaydım diyen arkadaşlarım varsa orada diyor ki yani orada aslında eksik olan bir şey yok. Bir şeylerin ne kadar içten içe daha çok profesyonelleştiğini, daha çok ilerlediğini de fark edeceksin ve burada arkadaşlar toprak etkisi çok fazla.
E, çoğaltma, arttırma, doyurma, doyma ve doyurma etkisi çok fazla. Burada görsel yeteneğinin de çok yüksek olması, sanatsal tarafının, görsel tarafının, bunu gündelik hayatın olarak da uygulayabilirsin. Evindesindir. Çalışmayan ev hanımları da diyor ki bizi de yorumlayın, bizi de <laughs> yorumlayın. Burada evini güzelleştirmek olarak alabilirsin. Yemek yaparsın, daha zevkli yaparsın. E, ailene çok daha fazla zaman ayırırsın. Daha böyle bir e, bereketli bir e, noktaya geçiş yapabilirsin. Şimdi bakalım başka neler gelecek diyelim. Ayka, evet burada arkadaşlar gizli bir şeyler açığa çıkacak. Hayatınla ilgili, keşfedemediklerinle ilgili, yeteneklerinle ilgili, kendinle ilgili bir aydınlanma ve bir fark ediş yaşayacaksın sevgili Yay burcu. Ve burada hislerin de çok yüksek olacak ama bazıları seni yanıltabilir. Buna karşı dikkat etmende fayda var ve bir anne figüründen bahsetti. Bu kısmı özellikle Yay burcu arkadaşlarım dinleyebilir. Anneye olan bağlılık, anneden gelen yetenekler, yani bunu çok büyütebiliriz tabii ki ama burada e, içsel dünyanla ilgili, ruhunla ilgili keşfedemediğin bir şeyleri keşfetmekten bahsetti. Son kartımız Ateş Kraliçesi ve zaten sen geldin sevgili Yay burcu. Yaratım, yani olumsuz bir şey çıkmadı, çok güzeldi arkadaşlar. O kadar böyle bir içim rahatladı ki. E, tabii yaşamda, yani dünya aleminde kaldığımız sürece hep devam edecek. Yani sürekli bir şeyleri öğreneceğiz, uğraşacağız, e, öğreniyoruz yani. Burada ama çok daha güçlü durabileceğin, potansiyelinin yüksek, hani çok net kararlar alacaksın gerçekten ve diyeceksin ki ben buradayım. Yani ben bu sorunların üstesinden gelebilirim. Aklımla, yeteneğimle, özgüvenimle çok böyle tak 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 tak, hani taktik maktik yok, bam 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 diyebileceğim bir durum içerisine gireceksin gibi görünüyor sevgili Yay burcu. Umarım da öyle olsun arkadaşlar. Zaten geri dönüşleri yapıyorsunuz. E, bu da beni çok mutlu ediyor açıkçası. Hemen şöyle bir bakalım. Hepimizin hayatına güzellikler aksın arkadaşlar. Bir de diğer mesaj kartlarımıza bakalım ne gelecek diyelim. Bolluk geldi. Arkadaşlar maşallah diyelim. Şimdi diyor ki evrenden bolluk ve bereket almaya açık ol. Yani şimdi enerji bu şekildeyken e, bakın her şey ayrıntıda çok gizli. Enerji güzel, akış güzel ama bazıları şunu yapabilir. Onu kaybettim, bunu kaybettim, zaten yapamam ki, korkularım var, kaygılarım var, öyle de olmaz ki, böyle de olmaz ki. Özellikle hava kraliçesi ay kartı. Şimdi burada özellikle kova, terazi, ikizler, terazi burcu baskın, etkili olan yay burcu arkadaşlarım, çok böyle korku çalıştırabilirsiniz. E bunu yaparsan akışı takip edemeyeceksin, yani o güzelliği kaçıracaksın. Gidecek. Şimdi bu Enerjiyi yorumluyoruz ya arkadaşlar. Şu olacak, bu olacak. O falcılığa giriyor. O başka bir şey o. Buradaki akış bu şekilde, yani değerlendirebilirsen. Değerlendirebilirsen. Şimdi burada, e, burada başka bir şey söyleyecektim. Bir an bir aklım dağıldı arkadaşlar. Demek ki bu kadar söylemem gerekiyor diyelim. Evrenden bolluk ve bereket almaya açık ol diyor sevgili Yay burcu. Bolluk bereket akışı gelecek ve yeni bir bölüm. Zaten dünya kartıyla bunu görmüş olduk. Hayat hikayende bir bölümü bitirdin ancak hikaye daha bitmedi. Yeni bölümün açılması için bekle ve hikayeyi sonuna kadar götür diyor. Hemen bir kart daha alıyorum. Şöyle bir bakalım ne gelecek. Ve melek yardımı. Arkadaşlar burada ilahi bir koruma var. Koruma altındasın sevgili Yay burcu. Gelişmende ve yaşam amacına ulaşmanda sana yardımcı olmaya hazır yanı başında meleklerim var diyor sevgili Yay burcu. Bir de şöyle bir hayvan ruhundan alalım, ne gelecek diyelim. Ne geldi? Koli balığı ruhu geldi. Koi balığı ruhu geldi arkadaşlar. Her zaman yeterlidir. Bir de böyle yetersizim. Öyle de olmaz ki. Bakın buradaki bu e, kaybetme noktasını bazılarınız bu şekilde çalıştırabilir. Yeterli değilim. Elimdekiler yeterli değil. Bulunduğum alan yeterli değil gibi. Hepimiz yapıyoruz tabii bunları. E, her zaman yeterli diyor. O an için o yeterlidir diye bir mesaj verdi. Ve örümcek ruhu. Aa, ben de rüyamda örümcek görmüştüm. Acaba gören arkadaşlarım da var mı? Çok merak ediyorum. Örümcek ruhu dedi. Düşlerini gerçekleştir. Burada hummalı bir çalışma var. Güzel bir girişimin içerisine geçiş yapıyorsun ve böyle bolluk bereket akışı. Yani çok güzel e, enerjiler geldi sevgili Yay burcu. Bir adet de şuradan alalım bakalım bu güzel destemizden. Şuradan derken <laughs> şöyle bir ve kalp evi, şefkat. Bu süre zarfında sevgi enerjisinde kalmak, şefkatte, merhamette kalmak senin için çok önemli olacaktır. Açılımım bu şekildeydi. Acil duyman gereken şeyler bunlardı. Her şey gönlünce olsun. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere. Hoşça kal.